ABD'nin Irak'ı üçe bölmesi, üç devlete bölmesi konusu gündemdedir.
Evet.
Bunun dışında bu kongrede tartışılmıştır.
Peki böylesi bir gidişat, yani Amerika'nın orada bir kukla devleti resmiyete dönüştürme durumu Türkiye açısından bir hayat memat meselesi midir? Bir güvenlik sorunu mudur?
Şimdiki oluşum birçok kaynakta zaten Güney Kürdistan olarak yer almaktadır.
Evet.
Güney Kürdistan derseniz bunun bir de kuzeyi var.
Kuzey. Evet.
Bütünlemek durumu kendiliğinden sözcüklerle tanımlanmış zaten. Böyle bir Güney Kürdistan derseniz zaten direkt olarak bizi hedeflemiş oluyorsunuz. Buna karşılık vermemek de çok <laughs> akılsızca bir şey olur.
O zaman üçüncü olarak şöyle sorayım ben. Bir yandan yani Amerika'nın bölgeye ilişkin nihai hedefinin Türkiye'nin güvenliğini çok direkt etkileyen bir kukla devlet kurmak olduğuna göre biz bu müttefiklik ilişkisini ne derece sürdürebiliriz?
Biz bu şekilde müttefiklik ilişkisini bence sürdüremeyiz.
Evet.
Mutlaka bu bir yerden kopacak. Ama bir gerçek var ki özellikle ABD'nin Irak harekatı bölgede sadece bölgesi olarak değil, küresel olarak taşları yerinden oynattı. Öyle sanıldığı gibi Amerika'nın hedeflediği bir takım amaçlara ulaşmasını da sağlamadı. Biraz sonra onu tartışacağız. Neden sağlamadı?
Evet.
Oynayan taşlar kimlere yaradı? İnanın o kadar enteresan yanlışlar, o kadar ilginç hatalar yapıldı ki stratejik anlamda. Dolayısıyla ABD'yi bence çöküşe götüren bir proje oldu Büyük Orta Doğu Projesi. Böyle yanlış bir strateji. Ardından gelen operasyonlar sonuçta gerçeği değiştirmiş. Biz konumuza dönelim. Kukla devlet çabası aslında tarihte de hep vardı.
Evet.
Yani şöyle geriye dönelim. Kurtuluş Savaşı yılları. Ondan öncesinde bile vardı Mehmet Ali Bey.
Evet.
Şöyle bir incelersek tarihi. Ermeni meselesi, işte Güneydoğumuzun parçalanması meselesi, içerideki azınlıklar meselesi.
Evet.
Türkiye'ye fırsat buldukça saldırı anlamında kullandıkları araçlar oldu.
Evet.
Önemli olan bunlara karşı olan duruşumuzdur. Kukla devlet politikası ile bizim müttefikliğimiz sürdürülemez. ABD artık müttefik kategorisinde sayılamaz. Ancak bir gerçek var. Biz NATO'da birlikteyiz. Resmi anlamda Amerika Birleşik Devletleri'ni müttefik devlet olarak görüyoruz. Şimdi çıkarlarımız da söz konusuysa masada sert bir karşılık almaları gerekir. Bunların da yapıldığına inanıyorum.
Evet.
Ayrıca ikinci çok önemli bir nokta var. İkinci nokta da şu.
Buyurun.
ABD Büyük Orta Doğu stratejisinde ne ölçüde, Büyük Orta Doğu Projesi girişiminde ne ölçüde ısrarlı, ona dikkat etmemiz lazım. Son dönemde ilginç gelişmeler oluyor. Ben İran'a hemen yarın bir harekat yapılacağına inanıyordum. Ama şu son rapordan sonra, son rapor hangi rapor? CIA ve FBI kaynaklı Ulusal Güvenlik Konseyi tarafından açıklanan İran işte nükleer silah yapımını işte 2000 kaç dediler? 10 mu dediler?
Evet.
10, 2010'da tamamlayacaktır veya 2008'de. Özür dilerim. 2015'te olabilir. Şimdi hatırlayamıyorum. Ama sonuçta şu mesaj verildi neokon hükümete. İran henüz İran'a saldırmak durumunda değiliz gibi bir mesaj çıktı. Bu neyi gösteriyor? ABD içinde bir kargaşaya gidecek bir süreç var. Tartışma var. Eskiden Amerika Birleşik Devletleri böyle bir duruş sergilemezdi. Bu Amerika'yı zayıflatacak bir süreçtir. Bundan sonra tartışırız. Şimdi kukla devlete gelelim. Eğer böyle giderse müttefiklik mutlaka çöpe atılmak zorunda kalacak. Daha fazla devam etmemiz mümkün değil. Bunun arkasında durmak çok farklı bir yöntemle olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı da kaldırmanız gerekir. Türkiye Cumhuriyeti rejimini, Türkiye'nin rejimini değiştireceksiniz. Yeni bir sisteme geçeceksiniz. Belki o zaman Amerika ile müttefik olmaya devam edersiniz.
Evet, Türkiye Anayasası'nı